Evet, merhaba gençler. Şimdi yeni challenge programı ile alakalı kafanızda birçok soru olduğunu biliyorum. Bu yüzden şöyle küçük bir YouTube serisi başlatacağım ki bundan sonra size de bir ön ayak olsun. Bu çalışma devamlı o videoyu izleyip hani Scangraphi'nin ne olduğunu ve aklınızdaki soruları gidermek amacımız buradaki. İlk sorumuz Scangraphi nedir? Scangraphi Amazon üzerinde çalışan bir programdır. 6 senedir üzerinde çalıştığımız, yapay zekayı da içerisine entegre ettiğimiz bir yazılım. Şu anda bu yazılım son kullanıcıya açık değil. Sadece şirket içerisindeki personel ve ben kullanabiliyorum yazılımı. Yazılım ne zaman son kullanıcıya açılacak? Bütün güncellemeleri tamamlandığında son kullanıcıya açacağız yazılımı. Şu anda aktif etmiyoruz. Yazılım neler yapabiliyor? Önce onların üzerinden geçelim. Aslında yazılım Keepa benzeri bir algoritma ile çalışıyor. Yani Amazon'un şu anda herhalde 12 pazar yerinde aktif Scangraphi 12 pazar yerindeki bütün ürünlerin verilerini çekiyor ve anlık olarak izliyor. Sales rank grafiği oluşturuyor ve satış tahmini yapıyor. Bunu da yapay zeka algoritmasıyla yapıyor. Tabi burada pazar yerleri arasındaki farklılıklar da göz önünde bulunduruluyor. Örnek veriyorum. Mesela Kanada'da 100 sales rank'a sahip olan bir ürün günde belki 500 tane satıyorsa, tamamen misal veriyorum. Birleşik Arap Emirlikleri'nde 100 sales rank'a sahip olan ürün günde 50 tane satıyor olabilir. Scangraphi bunların hepsini kendi pazar yeri özelinde değerlendiriyor ve buna göre bir satış tahmininde bulunuyor. Zaten Amazon'un yeni güncellemesiyle beraber kendi ekranında da ne kadar sattığını görebiliyorsunuz. Scangraphi sadece bunu Sales Rank'la beraber entegre edip ortalama bir satış değeri de çıkarıyor. Keepa benzeri yine aynı şekilde ürünlerin tamamını çekiyor ve filtreliyor. Şimdi bu filtreler 4 varyasyonla çalışıyor. Yani ne demek istiyorum? Birincisi dropshipping, ikincisi online arbitraj, üçüncüsü wholesale ve dördüncüsü private label. Yani aslında satış modelinize göre size ürün getiriyor. Yani ne demek istiyorum? Şimdi normalde biz Keepa'yı kullanıyor olsaydık Keepa içerisinde yaptığımız iş modeline göre filtrelemeler yapmak zorundaydık. Fakat artık bunu geçiyoruz ve bu filtrelemeleri yapmıyoruz. Bunun yerine sadece iş modelimizi seçiyoruz. İşte ben dropshipping yapıyorum. İşte ben online arbitraj yapıyorum. İşte ben wholesale yapıyorum. İşte ben private label yapıyorum. Şimdi dropshipping yaptığınızda öncelikli olarak baktığı şey şu.
Ne kadar ASIN Amerika'da var? Yani Amerika'da şimdi Meksika pazarı için konuşalım mesela. Meksika pazarından çektiği ASIN'lerin ne kadarı Amerika'da var ve fiyat farkı var. Öncelikle baktığı şeyler bunlar. Ardından bu markaların herhangi bir problemi yaşanmış mı? Geçmiş zamanda diğer dropshipping yazılımlarından alınan bir ihlal var mı? Bu ihlallere bakıyor. Ardından bunları bir listeye dönüştürüyor ve size veriyor. Arbitraj için baktığı şey ise yine aynı şekilde fiyat farkına bakıyor ve onaylı markalara daha çok yöneliyor. Burada Scangraphi'yi diğer yazılımlardan ayıran bir diğer özellik bizim mağazaları Scangraphi'ye tanıtmamız. Kendi içerisinde bir yapay zeka olduğu için bu yapay zeka ile beraber mağazayı tanıttığımızda, örnek veriyorum kendi öğrencilerimizden şu an challenge içerisinde bulunan işte Cumali'nin mağazasını tanıttığımızda Cumali'ye göre davranıyor. Kamil Bey'in mağazasını tanıttığımızda Kamil Bey'e göre davranıyor. Aygül Hanım'ın mağazasını tanıttığımızda Aygül Hanım'a göre davranıyor. Burada en güzel özelliği bu. Wholesale içinde diğer web sitelerinde de gezerek o markanın kendi web sitesi özelinde ve diğer web siteleri özelinde Wholesale'a daha yatkın olup olmadığına bakıyor. Çoğu markanın kendi sitesinde Wholesale için ayrı bir başlık var zaten. Oradaki başlıkları sentezliyor ve bu başlıklara göre kendince bir yorumlama yapıyor. Şimdi Private Label özelinde baktığı filtrelere bakacak olursak burada da bir ürünün kategorisel olarak doygunluğuna bakıyor. Yani atıyorum yağ sıkacağı. Ben bu örneği her zaman veririm. Yağ sıkacağı. Yemeklerin, etlerin üzerine bir kullandığımız üründen bahsediyorum. Yağ sıkacağı. Bu yağ sıkacağı artık kategori doymuş mu? Satışlar hala aynı potansiyelde devam ediyor mu? Kategoride bir açlık var mı? Buna bakıyor. Ayrıca yorumları inceliyor ve yorumlarda insanlar neyden rahatsız oldularsa bir sonraki aşamasında onu yapmaması için bir simülasyon yapıyor. Yani ürünün bir sonraki aşamasında nasıl olması gerektiğine kanaat getiriyor. Bunun tamamını 6 senelik, benim tabi biliyorsunuz 10 senelik bir tecrübem var ama 6 senedir biz bu yazılımı geliştirmeye çalışıyoruz. 6 sene boyunca ben bu yazılımı bir öğrencimi nasıl yetiştiriyorsam aynı formatta yetiştirmeye çalıştım. Yani dedim ki bu yazılım bir Amazon satıcısının veya bir fabrika yöneticisinin elinin altında kesinlikle olması gereken bir yazılım olarak tasarlandı. Yapay zekaya sorun, yapay zeka sizin adınıza cevap versin. Aynı bu şekilde tasarlandı. O yüzden eskiki format artık rafa kalkıyor. Hadi filtreleri beraber ayarlayalım. Hadi entegrasyonu beraber yapalım. Onun yerine direkt dropshipping'i seçiyorsunuz ve istediğiniz ürün adedini giriyorsunuz. Scangraphi bulup getiriyor. Arbitrajı seçiyorsunuz. İstediğiniz ürün adedini giriyorsunuz. Bulup geliyor. Wholesale'ı seçiyorsunuz. Aynı şekilde. Sadece dropshipping'de yapmadığı şey şu.
Amazon'la herhangi bir API bağlantımız yok. Bu yüzden API bağlantısı olmadığı için sizin stoğunuzu ve fiyat değişimlerini tutmuyor. Yani anlık olarak size dropshipping için uygun olanları veriyor. Eğer fiyat değişimlerini ve envanteri de tutsa zaten dünyadaki hani Amazon konusundaki tek yazılım olur. Ama herhangi bir API bağlantısı yapmadık. İleride herhangi bir problemle karşılaşırsak diye. Bu yüzden envanter ve stok ve fiyat kontrolü için bir dropshipping yazılımıyla beraber Scangraphi kullanmanızı kesinlikle öneriyorum. Yani hocam ben ille de dropshipping yapacağım diyorsanız, bakın dropshipping iş modelini önermiyorum. Orası ayrı bir konu. Ama dropshipping yapacağım, ille de taktım hocam ben bu konuya diyorsanız bir dropshipping yazılımıyla beraber Scangraphi kullanmanız sizin faydanız olacaktır. Dediğim gibi Scangraphi şu anda Türkiye'nin, dünyada keşfedemediğimiz bir yazılım varsa bilmiyorum ama Türkiye'nin en iyisi olduğuna eminim. Dünyada da keşfettiğim yazılımlar arasındaki en iyi yazılım şu anda bu. İstisnasız söylüyorum. Çünkü işin içerisinde yapay zeka var. Yapay zeka yazılımına entegre edebilen ilk firma konumundayız. Ha, biz kimiz kısmına gelecek olursak. Biz kimiz? Ben 10 senedir Amazon'la beraber çalışan bir e-ticaret satıcısıyım. Yaptığım dropshipping'de yaptım, arbitrajda yaptım, wholesale'da yaptım, private label'da yaptım ve bu dördünü hala da yapmaya devam ediyorum. Yani bu dört iş modelinde yapan nadir satıcılardan biriyim. Aynı zamanda Etsy ve eBay için de çalışıyorum ve Scangraphi'yi de buna entegre etmeye çalışıyorum. 4 sene önce Amerika'daki şirketimi kurduktan sonra 3 sene olmaz, 4 sene oldu. Evet, 4 sene önce Amerika'daki şirketimi kurduktan sonra artık geçen sene itibariyle de Türkiye'de yerleşik hayata geçtiğimiz için Türkiye'de de <clears throat> Kayseri Teknopark'ta yazılım şirketimi kurdum ve 6 senedir çalıştığım Scangraphi'yi <coughs> kusura bakmayın gençler. 6 senedir çalıştığım Scangraphi'yi yayına aldım. İstediğiniz zaman gelip ziyaret edebilirsiniz ofisi. İstediğiniz gibi bizimle sohbet edebilirsiniz. Ben burada daha fazla eğitim yayınlamaya da devam edeceğim. Lütfen diğer iş modelleriyle veya diğer pazar yerleriyle alakalı veyahut da Shopify'dir, Wix'tir, WordPress'tir, bunun gibi web sitesi yapma entegrasyonlarıyla alakalı bir sorunuz varsa önce bize sormanızı rica ediyorum. Yani eğitimlere çokça para ödemeden önce, önce bize sorun. Biz bunların çoğunu tecrübe ettik, denedik ve belki de bunu yapan nadir ekiplerden biriyiz diyebilirim size. Bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Scangraphi zaten Bunların sonucunda doğmuş bir yazılım. Artık da yayına alma hazırlığı, yani son hazırlıklarını yapıyoruz ve öğrencilerimle beraber bunları test ediyoruz. Scangraphi tam olarak Amazon'da ürün bulma aracı olarak kullanacağınız bir yazılımdır. İşin özü bu.